Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Michelle Bachelet, Çinli yetkililer peşimizdeydi. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Michelle Bachelet, Doğu Türkistan ziyaretinde Uygurlarla görüşemediğini söyledi. Bachelet, çarşamba günü Cenevre'deki ellinci İnsan Hakları Konseyi'nde yaptığı açıklamada, Çin'in insan hakları ihlalleriyle suçlandığı Doğu Türkistan'a yaptığı ziyaret sırasında kısıtlamalarla karşılaştığını belirtti. Ziyareti boyunca kendisine Çin hükümetine bağlı yetkililerin eşlik ettiğini söyleyen Bachelet, eğitim kampı diye nitelendirilen Kaşgar hapishanesini ziyaret ettim. Fakat gözaltında tutulan Uygurlarla ya da onların ailesiyle görüşemedim dedi. Bachelet böyle bir durumla karşılaşabileceğini tahmin ettiğini söyleyerek ziyareti öncesinde ülke dışındaki bazı eski mahkumlarla ve aileleriyle görüştüğünü ifade etti. Öte yandan özellikle Covid on dokuz tedbirleri kapsamında Doğu Türkistan'da kısıtlamalarla karşılaştığını belirten Bachelet, Çin yönetiminin bakanlıklar, hukuki merciler, iş insanları ve akademisyenler de dahil görüşmek istediği tüm kurum ve kişilerle temas kurabilmesini sağladığını söyledi. Bunun yanı sıra Birleşmiş Milletler yetkilisi Ağustos sonunda görevinin sona erdiğini ve bir dört yıllık süre daha talep etmeyeceğini, görevi bırakacağını açıkladı. Çin rejimi Doğu Türkistan'da zorla çalıştırma, işkence ve yeniden eğitim kampı adı altında alıkoyma suçlamasıyla karşı karşıya. İnsan hakları örgütleri milyonlarca kişinin zorla toplama kamplarına ve hapishanelere yerleştirildiğini öne sürüyor. A B D'de Uygurlara yönelik muameleyi soykırım olarak nitelendiriyor. Bachelet yirmi üç yirmi sekiz Mayıs'taki ziyareti öncesinde insan hakları gruplarından tepki toplamıştı. Doğu Türkistan, İç Moğolistan, Tibet ve Hong Kong'dan aktivistlerin de yer aldığı iki yüz otuz hak grubu Bachelet'e istifa çağrısı yapmıştı. Avrupa, A B D ve Avustralya'dan otuz dokuz akademisyense yayımladıkları açık mektupta ziyaretten derin rahatsızlık duyduklarını belirtmişti. on sekiz ülkeden kırk siyasetçinin yer aldığı Çin politikası için Uluslararası Parlamento İttifakı adlı grupta yirmi Mayıs'taki açıklamasında Bachelet'in ziyaretinin kendisinin güvenilirliğine zarar vereceğini savunmuştu. Grup, Pekin'in Çin virüsü kısıtlamalarını kullanarak ziyaretin özgürce gerçekleştirilmesini engelleyebileceğini de öne sürmüştü. A B D ise Çin Komünist Partisi'nin bütünlüklü bir inceleme için gerekli izinleri sağlayamayacağını belirterek ziyaretten derin endişe duyduklarını açıklamıştı.
Çin'in yeni casusu kahve makineleri. Çin hakkında çıkan şok edici iddialara bir yenisi daha eklendi. Bilgilere göre Çin akıllı kahve makineleri üzerinden casusluk yapıyor. İnternete bağlı olan makinelerden kullanıcılar hakkında bilgiler topluyor. Amerikalı araştırmacı Christopher Balding, Çin'in ülkede üretilen ve dünyanın dört bir tarafına gönderilen akıllı kahve makineleriyle kullanıcıların bilgilerini topladığına dair deliller elde ettiğini bildirdi. Balding, Newkite Data Laws'ta yayınlanan raporunda bunun internete bağlı makinelerle bilgi toplama konusunda geniş çaplı çabalarının bir parçası olduğunu ifade etti. Balding'e göre bu makineler düşük güvenliğe sahip ve üreticilerinin veri toplama politikaları da belli değil. Dünyanın üretim merkezi olarak bu yeteneğini dünyanın her yerine giden her türlü cihazda kullanılabilir diyen Balding, sorunlu kahve makinelerinin Çin'in Jiangsu kentinde Kalarim şirketi tarafından üretildiğini belirtti. Rapora göre makineler ürün bilgilerini, yer ve zamanı içeren müşteri bilgilerini topluyor. Cihazların akıllı telefonlara bağlanabildiğini ve sesli komutları algılamak ve cevaplamak için kamera ve mikrofonlara sahip olduğunu, bunun da üreticiye daha fazla veri sağladığını belirten Balding, tüm kanıtlar bu makinelerin kullanıcılar hakkında veri toplayabildiğini ve verileri Çin'de sakladığını gösteriyor dedi. Üretici olan Kalarim ise konu hakkında henüz açıklama yapmadı. Volkswagen Doğu Türkistan'dan çekilmeli. Almanya'da çelik işçilerinin örgütü olan I G Metall Sendikası Başkanı Jörg Hoffmann, Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygurlara yönelik insan hakları ihlali iddiaları nedeniyle Alman otomotiv üreticisi Volkswagen'e Ürümçi'deki fabrikasını kapatması çağrısı yaptı. Aynı zamanda Volkswagen Denetleme Kurulu Başkan Yardımcısı olan Hoffmann, Alman gazetesine verdiği röportajda insan hakları ihlalleriyle gündeme gelen Çin'in Doğu Türkistan'daki Volkswagen fabrikasının devam eden operasyonlarına yönelik eleştirilerini dile getirdi. Hoffmann, olguları özel olarak incelemeli ve bu temelde faaliyeti orada sonlandırmanın doğru olup olmayacağı sorusuna cevap vermeliyiz ifadesini kullandı. Volkswagen'in itibarı için orada yatırım yapmaya devam etmenin ne anlama, ne anlama geldiği sorusunun sorulmasını isteyen Hoffmann, Volkswagen'in sadece kendi ön bahçesinde olup bitenlere bakmaması, aynı zamanda da hangi sokakta yaşadığına da dikkat etmesi gerektiğini belirtti. A G Metal Sendikası Başkanı Hoffmann, sağda solda insan hakları ihlalleri gördüğünde harekete geçilmesini talep ediyorum ifadelerini kullanarak otomobil üreticisinin kendisini insan hakları ihlallerine karşı görünür ve net bir şekilde konumlandırması gerektiğini vurguladı.
Bu arada Çin, Volkswagen'in en büyük satış pazarı olurken Doğu Türkistan'da sürdürdüğü soykırım nedeniyle gündemden düşmüyor ve Alman şirketin buradaki fabrikasının operasyonlarına devam etmesi uzun süredir eleştiriliyor. Volkswagen ise oradaki fabrikasının insanların durumunu iyileştirmeye yardımcı olduğunu savunarak defalarca operasyonlarını sonlandırmayı reddetti. Volkswagen'in sözcüsü de Alman basınına yaptığı açıklamada Volkswagen'in dünya çapındaki ticari faaliyetleriyle bağlantılı olarak zorla çalıştırmaya karşı sağlam bir duruş sergilediğini belirterek bunun şirketin üst düzey tedarikçiler için de geçerli olduğunu belirtti. Volkswagen sözcüsü Ürümçi'deki fabrikada hiçbir çalışan baskı altında çalışmıyor. Yine çalışanlar yaş, din ve etnik kökene bakılmaksızın yalnızca niteliklerine göre işe alınır ifadelerini kullanarak zulme ortak olmadığını savundu. Volkswagen'in Ürümçi'deki fabrikası iki bin on üçte açıldı. altı yüz olan çalışan sayısı Çin virüsü ve buna bağlı üretim kısıtlamaları nedeniyle yakın zamanda yaklaşık dört yüze düşürüldü. Bu nedenle yıllık elli bin araç kapasitesinin oldukça altında üretim yapıyor. iki bin yirmi yılında yapılan bir araştırmada Apple, B M W, Gap, Huawei, Nika, Samsung, Sony ve Volkswagen dahil olmak üzere seksen iki küresel markanın Çin'in Doğu Türkistan'da hala devam eden sözde Xinjiang'a yardım çalışma programı kapsamında Uygurların köle işçi olarak çalıştırıldığı fabrikalardan yararlandığını ortaya koyuyor. Ayrıca Morrison hükümeti tarafından iki bin on sekiz yılında uygulamaya konulan modern kölelik yasası yüz milyon doların üzerinde cirosu olan işletmelerin tedarik zincirindeki köle işçi çalıştırma riskinin değerlendirilmesi talep edilmişti. İnsan hakları örgütleri tarafından bu yılın başlarında yayımlanan bir araştırmaya göre şirketlerin yaklaşık yüzde sekseninin modern kölelik yasasının gerekliliklerine uymadığını ortaya koyuyor. İşletmelerin neredeyse yarısı ticaret veya tedarik zincirindeki modern kölelik riski hakkında hala net bilgi edinemezken hazır giyim şirketlerinin dörtte biri Çin'deki tedarik zincirinde Uygurların zorla çalıştırıldığı fabrikalarla bağlantılı olduğunu doğruluyor. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.